Arkadaşlar, size bir şey demem gerekiyor. Biliyorsunuz ki pazartesi günü haftaya 8 Eylül'de bu çizgi film geri geliyor. Anadolu Rock geri dönüyor. 23 Nisan'da da çıkmıştı bu program. Yine geri geliyor. Ve bakın, pazartesi günü geri geliyor. 8 Eylül'de geri dönüyor. İsterseniz videoyu göstereyim sizlere. Bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar, reklam çıkmıştı, kusura bakmayın. Şimdi izletiyorum sizlere.
Anadolu Rock grubuyla heyecan dolu bir turneye çıkmaya hazır mısınız? Erkin, Cem, Cahit ve Şebo'ya katılıp şehir şehir dolaşacak, sırların peşinden koşacağız. Gizemleri bir bir çözüp hayranlarımızla buluşacağız. Ve sahnenin tozunu atıp ekranı sallayacağız.
Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele dargele dargele oy dargele dargele oy dargele dargele.
Anadolu Rock pazartesi gününden itibaren her
Evet. Videoyu görmüş olduğunuz gibi pazartesi günü geri gelecek program. Haftaya pazartesi, yani 8 Eylül'de geri dönecek. Ve hafta içi saat 11.30, 16.35 ve 20.05'te gelecek. Hafta sonu ise 18.55 ve 21.30'da yayınlanacak. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, size göstereyim, bakın. Anadolu Rock hafta içi bu saate yayınlanacak. Yani 8 Eylül'de bu saate yayınlanacak. Ve bir de şu saate yayınlayacaklar. 16.35'e yayınlayacaklar. Ve bir de şu saate yayınlayacaklar, 20.05'e. Ve arkadaşlar, kötü bir haber daha var. Tuhaf İşler Takımı kaldırılıyor 8 Eylül'de. Ama 8 Eylül'de Tuhaf İşler Takımı kaldırılıyor. Ama hafta sonu geri gelir belki. Belki hafta sonu yayınlanır arkadaşlar Tuhaf İşler Takımı. Bir de hafta sonu şeyi de göstereyim. Bakın. Anadolu Rock'ı ise bakın. Şu saate yayınlanacaklar ama Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu yok. Ve 18.55'te Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu kaldırılacak maalesef ki. Ve Nasrettin Hoca olmayacak burada. Yani Nasrettin Hoca yerine Anadolu Rock gelecek 18.55'e. Ve bir de 21.30'da Laklakan yerine şey gelecek. Neydi adı? Anadolu Rock. Bir de hafta sonu ise 21.30'da ve 18.55'e gelecek şey Anadolu Rock.
Ama Tuhaf İşler Takımı hafta sonu yayınlanabilir belki. Ama Anadolu Açık sevecek miyim bilmiyorum. İzleyerek öğreneceğim arkadaşlar. Hadi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.